Ama bunun için bir şart koyuyor Hocaefendi. Duanın dindeki yerini bilmek. Şimdi bugün aslında konuşacağımız en önemli meselelerden bir tanesi bu duanın dindeki yeri. Hatırlıyor musunuz değerli dostlarım? Bediuzzaman Hazretleri 23. sözde iman bahsini ele alıyor ve nükteler şeklinde, noktalar, nükteler şeklinde iman bahsini ele aldıktan sonra ele alıyor ve geliyor o imanın işte bir nur olduğunu anlatıyor, insanı ışıklandırıyor, maziyi, müstakbeli ışıklandırıyor, efendim hadiseleri ışıklandırıyor, iman bir kuvvettir, efendim iman hem nurdur hem kuvvettir. Bütün bunları anlatıyor. Hatta tevekkülü de o bağlamda ele alıyor ve getiriyor hepsini neye bağlıyor Bediuzzaman Hazretleri? Duaya. Ve cümlesi aynen şöyle: e, iman duayı bir neticeyi katiye olarak iktiza ediyor diyor üstadımız. İman duayı bir neticeyi katiye olarak, yani iman, madem ki imanımız var, bu duayı kat'i, mutlak, şüphesiz, tereddütsüz bir netice olarak gerektiriyor diyor Bediuzzaman Hazretleri. Dolayısıyla Hocaefendi bize şimdi imanla dua arasındaki ilişkiyi anlatacak. Çok önemli bir ilişki bu. İnsanlığın iftihar tablosunun Tirmizi'den zikrettiğimiz bu hadis-i şerif de aslında bu bağlamı, bu önemi vurguluyor. Tekrar edelim, dua ibadetin omuriliğidir, özüdür. Omurilik biliyorsunuz değerli dostlar, omurilik bünye içerisinde hayati bir öneme sahip. Bir sakatlık meydana geldiğinde omurilikte felç oluyorsunuz. Yatağa düşüyorsunuz, bazen de ölüyorsunuz. Aynen öyle de dua Allah'la insan arasındaki kulluk münasebetini ayakta tutuyor. Ne kadar etkileyici bakın. Omuriliğimiz bedenimizi ayakta tutuyor. Onda bir problem olduğunda felç oluyoruz ya da ölüyoruz. Şimdi dua ne yapıyor? Dua bizim Allah'la olan kulluk münasebetimizi ayakta tutuyor. Bu şu anlama geliyor. Bazı arkadaşlar diyorlar ki Emine abla dua edemiyorum. Ben bunu hep size hatırlatıyorum. Şimdi dua edememek demek aslında o omuriliğin zedelenmesi demek. O omurilik zedelenmesinin de ne kadar büyük bir faturası olduğu ortada. Felç olmak demek. Yani geçici olarak felç oluyoruz. İnşallah geçici felçlerdir bunlar. Felç oluyoruz. Yani ne oluyor? Bedenimizi ayakta tutamıyor omuriliğimiz. Aynen onun gibi hadis-i şerif bakın bu. İnsan Allah'a hakiki kul olup olmadığını duayla ilan ediyor. Duayla ortaya çıkarıyor. Hakiki bir kul muyuz, değil miyiz? Birazcık böyle hayatta her şey aleyhimize gidiyor, işte dualarımızın kabul olmadığını düşünüyoruz falan. Birden duaların devamı kesiliyor.
İnsanlar farkında mısınız? Allah'a küsüyorlar aslında. Yani dua etmeyen bir insan Allah'la olan irtibatını aslında kesiyor ve atıyor. Bir omurilik zedelenmesi gibi, bir efendim sinir sıkışması gibi ne oluyor? Yatağa düşüyor insan bedenini, manevi bedenini, kulluk hayatını, Allah'la olan irtibatını ayakta tutamaz hale geliyor. Bu ne kadar büyük bir fatura değil mi? Bu ne ağır bir fatura insan için. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifini hatırlamak lazım. Ben bunu bir kere daha tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Bana dua edemiyorum deyince onlara olan cevabım hep şu oluyor. O zaman diyorum dua edebilmek için dua edin. Açın ellerinizi Allah'a yine o dergaha ellerinizi açın ve deyin ki Allah'ım kelimeler dilimden renk atmış, pörsümüş, partallaşmış olarak dökülüyor. Kelimeler dilimden dökülüyor ve kalbim buna eşlik etmiyor. Çoğu zaman ellerimi bile kaldıramıyorum, ellerim ağırlaşıyor. Çoğu zaman kollarım dizlerimin üzerine düşüyor dua ederken. Onları sana doğru, semaya doğru kaldıramıyorum. Allah'ım halimi sana şikayet ediyorum. Kollarımı kaldırabilecek bana bir havl ve kuvvet ver. Kelimeler ver dilime, partal kelimelerden artık yoruldum. Taravetli, taptaze, turfanda kelimeler indir kalbime. Şu kalbime duanın diriliğini ver. Dilimden kelimeler dökülürken kalbim ona eşlik edebilsin. Bakın ne oluyor? Siz dua edememenin duasını ediyorsunuz. Halinizi Allah'a şikayet etmenin duasını ediyorsunuz. Allah'ım bana dualar ver, dilime dualar ver, beni huzuruna kabul buyur diye dualar ediyorsunuz. Ama yine de dua ediyorsunuz. Dua edememenin duasını ederken bile dua etmiş oluyorsunuz. O dergahtan başka gidilecek yer yok. Eğer dua edememeyi kabulleniyorsak felç oluşu da kabullenmiş oluyoruz. Biliyorsunuz insanlar felç olunca işte neresinde hareket var, bir kıpırtı var mı, sinirlerinde bir canlılık var mı diye defalarca ve defalarca muayeneden geçiyorlar ve bunu tahakkuk ettirebilmek için çok büyük pratiklerin içerisinden geçebiliyorlar. Düşünsenize eğer dua edemiyorsak yatalak olmayı, felç olmayı en baştan kabullenmiş oluyoruz. O yüzden bu bizim kabullenebileceğimiz bir şey değil. Allah'a hakiki kul olup olmadığımız dua ile ortaya çıkıyor çünkü. Dua aynı zamanda Cenab-ı Hak'tan sebepler üstü bir talepte bulunma demektir. Şimdi bu zannediyorum Hoca Efendi'den ezbere bildiğiniz cümlelerden bir tanesi de budur.
Dua sebepler üstü bir teveccühün adıdır. Bu Hoca Efendi'nin bizim duaya ilişkin, Hoca Efendi'nin genel manasıyla metinlerinden çok tekrar ettiği cümlelerden bir tanesi. Dua sebepler üstü bir teveccühün adı. Allah'a sebepler üstü bir talepte bulunma. Ne kastediyor Hoca Efendi bununla? Hakiki tevhid şuuruna erme adına bu ifade çok önemli, dua çok önemli. Zira insan ellerini kaldırıp Allah'a teveccüh ettiğinde ne yapıyor? Bütün sebepleri aradan atıyor. Kaldırıyor ve atıyor. Bu sebepleri inkar etmek manasına gelmiyor. İnsan Allah'a el açtığında, Allah'a teveccüh ettiğinde artık onunla Allah arasında hiçbir şey kalmıyor. Sebepler çünkü Cenab-ı Hakk'ın izzet ve azametinin perdesi. Sebepler sadece bir perde, öyle değil mi? Ne diyordu üstadımız? Sebepler izzet ve azametin perdesidir diyordu. Evet, biz de bunu tasdik ediyoruz. Evet, sebepler sadece bir perde. İzzet ve azametin perdesi ne demek? Arkada işleyen el Rabbimizin kudret eli. Arkada işleyen el Rabbimizin meşiyeti. Allah'ın kudreti. Yani fail o. Sebepler sadece perde, fail o. İşleyen o. Onun ilmi, onun kudreti, onun rahmeti, onun meşiyeti, onun dilemesi, onun merhameti. Dolayısıyla sebepler bizim için Cenab-ı Hakk'ın izzet ve azametinin perdesi ve biz biliyoruz ki müsebbibül esbab o. Biz biliyoruz ki sebepler yaratmaya muktedir değil. Sebepler bizim rahmet kapısını sadece o kapının tokmağına dokunuşlarımız. Dolayısıyla şimdi bunu bilen bir insan olarak Allah'a ellerimize kaldırdığımızda, ona teveccüh ettiğimizde sebepler Cenab-ı Hakk'ın izzet ve azametinin perdesidir idraki içerisinde ona yöneldiğimizde bütün bu perdeleri aşarak doğrudan doğruya Allah'a yönelmeyi başarabiliyoruz. Aziz-u Cebbar'ın kapısının tokmağına dokunmuş oluyoruz. İsteyeceğimizi de yalnız ondan istemiş oluyoruz. Böylece de hakiki halis tevhid ufkuna ulaşmış oluyoruz. O yüzden üstadımız iman duayı bir netice-i katiye olarak iktiza ediyor diyor. Çünkü tevhide ancak böyle ulaşıyoruz. Bakın biz dua ederken sebepler perdesini aşamıyorsak, yani dua ederken nasıl olacak ki diye dua ediyorsak, nasıl olacak ki bu imkansızlıklar nasıl aşılacak ki diye dua ediyorsak, o duamız zaten tevhidi bir dua olmuyor çünkü sebepleri aradan çıkaramamış oluyoruz. Hz. Yunus Aleyhisselam'ı düşünün değerli dostlarım. Balığın karnındayken buradan çıkış yok diye düşünse duası kabule karin bir dua olmazdı.
Buradan çıkış yok. Yani üç tane karanlık düşünsenize. Kendinizi düşünün o halde. Çıkış yok diye elinizi kaldıramıyorsunuz. Çıkış yok diye kalbinizle dua edemiyorsunuz, dilinizle dua edemiyorsunuz. Niye? Çıkış yok diye düşünüyorsunuz. Ümidin tükendiği yer işte orası. Yeis orada başlıyor. Yeis ve yeis kafir sıfatı. Ümit müminin sıfatı. Ne yapıyorsunuz siz? Diyelim ki işte birileri sizi denize attı. Diyelim ki bir balık da sizi yuttu. İki tane oldu. Bir tane de psikolojik bir karanlık var. İşte balık sizi yuttu, deniz sizi kuşattı. Dalgalı bir deniz, fırtınalı bir deniz. Bir de üçüncüsü de gecenin karanlığı içerisinde oldu bütün bunlar. Gündüzün aydınlığı içerisinde olmadı. Yani seslenseniz sesinizi duyabilecek hiç kimse yok. Esbab bir külliye sukut etti. Hem psikolojik bir karanlık, hem sosyolojik bir karanlık, hem kozmik bir karanlık içerisinde sıkıştınız ve kaldınız. Eğer Allah'a dua ederken nasıl olacak ki diye dua ediyorsanız ya da nasıl olacak ki diye düşündüğünüz için elinizi kaldıramıyorsanız, dua edemiyorsanız ne oluyor biliyor musunuz? Aslında zedelenen şey sizin imanınız, tevhidiniz oluyor. Çünkü o zaman sebeplere takılıyorsunuz. O izzet ve azametin perdelerine takılıyorsunuz. İzzet ve azametin, rahmetin kapısının tokmağına dokunamaz hale geliyorsunuz. Orada sıkışıp kalıyorsunuz. Orada sıkışıp kalıyoruz. Oradan çıkmak zorundayız. Diyelim ki doktor size hastalığınızın ölümcül bir hastalık olduğunu haber veriyor. Ne oluyor? Eğer siz müsebbibül esbab olarak Allah'ı görmüyorsanız, hayatı ve ölümü yaratan Allah'tır diye bilmiyorsanız ne yapıyorsunuz bu sefer? Benim hastalığım ölümcüldür diye dua edemez hale geliyorsunuz. Şifa isteyemez hale geliyorsunuz. Oysa bunun üzerinde Üstadımız da Hocaefendi de çokça duruyorlar. Bizim ölüm dediğimiz şey hayatın bizden çekilip gitmesi değil. Hayat kadar ölüm de bir mahluk. Hayatı Allah'ın hayatı elimizden almasının adı değil ölüm. Hayatın bizden çekilip gitmesi değil ölüm. Ölüm hayat kadar mahluk. Dolayısıyla hayatı da bakın ikisi de esma tecellisi. Yuhyi ve yumit diyoruz. Hayatı ve ölümü veren o. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Cenab-ı Hak hayatı ve ölümü bir hastalıkla da verebilir ya da başka bir sebebi yaratabilir. Sebepsiz de yaratır Cenab-ı Hak. Biz yüzümüzü ona çeviriyoruz. Üstad öyle diyor ya, nice ölümcül hastalar yataklarından kalkar, yollarına devam ederler. Nice sağlıklı görünen insanlar aniden ruhlarının ufkuna yürüyebilirler. Hayatı ve ölümü veren o. İnsanlar size sorduklarında İnsan kanser olduğu için mi ölür? İnsan efendim kaza geçirdiği için mi ölür? Kalp krizi geçirdiği için mi ölür? Hayır, insan sadece Cenab-ı Hak ölümü yarattığı için ölür. Öyle olunca ne oluyor? İşte birisi size diyelim ki işte bir hastalığı haber veriyor. Sadece sizin için değil, hani şok oluyor ya insan. Çok sevdiğiniz bir insanın diyelim ki efendim çok sevdiğiniz bir insanın işte kanser olduğu haberi ulaşıyor size. Ne yapıyorsunuz siz? Ellerinizi açtığınızda, Allah'a yöneldiğinizde bu artık kanser, dolayısıyla da bunun geri dönüşü yok. İşte dördüncü evre kanser. Bunlara takılıyorsanız bu tevhidi zedeliyor ve imanı zedeliyor. Ne olması gerekiyor? Sebepler üstü bir teveccüh. Sebepler sadece izzet ve azametin perdesi. Allah'ın huzuruna çıkarken o perdeleri tümüyle aradan kaldırıp çıkmak. Tümüyle aradan kaldırıp çıkmak. Sebepler Cenab-ı Hakk'ın izzet ve azametine perde ise insan bu perdeleri aşarak doğrudan doğruya Hazreti Aziz-ü Cebbar'ın kapısının tokmağına dokunmalı. İsteyeceğini de yalnız ondan istemeli. Halis tevhid ufku bu işte. Bu doktora gitmesin, tedavi olmasın anlamına gelmiyor. Sebeplere riayet, sebeplere riayet yine Cenab-ı Hakk'ın emri. Sebeplere riayet de bir dua, fiili bir dua. Ama farklı bir veçesiyle şöyle de bakabilirsiniz. Sebeplere riayet ettiniz diye el açıp dua edememek de bir bela, bir musibet. Nasılsa mesela ders çalışan bir öğrencinin dua etmeyip de çalışmadığı zaman dua etmesi. Ders çalışan bir öğrenci nasılsa çalıştım diye, muhtaç değilim diye Allah'ın huzuruna çıkmayıp da ders çalışmadığı zaman kendi muhtaçlığını hissederek Allah'ın huzuruna çıkması. Bu da aslında duanın mahiyetiyle örtüşmeyen bir şey. Çünkü yine sebeplere takılmış oluyorsunuz. Oysa yapılması gereken şey ne? Ne kadar ders çalışmış olursanız olun, ne kadar sebeplere riayet etmiş olursanız olun, şunu bilmek zorundasınız. Netice yaratan Allah, sebepler yaratmıyor neticeyi. Bakın hep sebeplerin ötesinde bir teveccühe ihtiyacımız var. Hep sebepler üstü bir teveccühe ihtiyacımız var. Sebeplere takıldığımız noktada tevhidden kopuyoruz, sadece duadan değil. Sebeplere takıldığımız noktada o duayı iman neticeyi kat'i olarak iktiza ediyor dediğimiz manada imanımızı sorgulayacak bir yere geliyoruz, bir duruma düşüyoruz. İşte sebepleri arkada bırakıp da Allah'ın huzurunda bulunuyor olma şuuruyla dua eden bir mümin, dilinden dökülen bütün sözlerin kalbinden de vize almasına dikkat etmek zorunda.
Ne olacak? Allah'ın huzurunda bulunuyor olma şuuru bakın. İlk şartımız bu. Dua edecek olan bir insan Allah'ın huzurunda bulunuyor olma şuuruyla dua edecek. Ve dilimizden dökülen sözler de kalbimizden vize alacak. Dualizme düşmeyeceğiz. Dualizme düşmeyeceğiz. Kalbimiz başka yerde, kelimelerimiz başka yerde olmayacak. Ağzımızdan çıkan her kelimeyi kalbimizin bir ifadesi haline getirmeliyiz. Bunu yaparken böyle bir anda bütünüyle canı gönülden, canı dilden yapamayabiliriz. Ama bunun için gayret sarf eder ve kendimizi zorlayabiliriz. Dilimiz ne söylüyorsa kalbimiz de aynı manayı tefekkür etsin. Mesela şöyle diyoruz diyelim. Allah'ım ne olur beni rıdvanına ulaştır, rızanla serfiraz kıl. Eğer böyle diyorsak kalbimizin ritmi de bu sözlere uymalı ve kalp de ona göre atmaya başlamalı. Şayet bu ikisi arasında bir çelişki, bir tenakuz varsa başka şeyler, kalp başka şeyler talep ediyor, dil başka şeyler söylüyorsa, yani kalbin rıza diye, rıdvan diye bir talebi aslında yoksa, bu dilin sadece ezberinden bir ibaretse ne olması gerekiyor bu sefer? Dönüp kendi imanımıza bir kere daha bakabilmemiz gerekiyor. Muallakta kalırız çünkü. Çünkü dualizme düşeriz. Allah'ın huzurunda dururken dualistçe hareket etmekten kaçınmak zorundayız ve dil ile kalbimizin ikilem yaşamasına izin veremeyiz. Aslında insan sadece duada değil, diğer ibadetlerini eda ederken de hep şuurlu şekilde ibadet etmelidir. Şuurlu şekilde hareket etmelidir. Mesela bir insan namaz kılarken kalbin kastı olan niyetiyle amelin içerisine girmeli. Elden geldiği kadar da ibadetini kalbi ve haliyle yerine getirmeli. Namaz sadece dille yapılan, kelimelerle yapılan bir ibadet değil, fiilimizle, halimizle, kalbimizle yaptığımız bir ibadet. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar kalbimizi de yanımıza alarak namazın içerisine girmek. Çünkü insanın ortaya koyduğu ameller kalbindeki izan ile yakinin ve Allah'a bağlılığının dışa vurması ölçüsünde onun nezdinde mana ifade eder. Eğer bizim amelimiz Allah'a olan yakınlığımızın, bağlılığımızın tezahürü cisme bürünmesi değilse yatıp kalkmadan ibaret olarak kalmaz mı o namazımız?